Asırların felaketi, görüntü değiştiren depremlerin hemen ardından asırların ihya, inşa ve imarını kapsayan dünyanın en büyük iyileştirme operasyonu Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve başkanlığında yürütülmektedir. Bu operasyon çerçevesinde artık vatandaşlarımız eskisinden daha güçlü zeminlerde, eskisinden daha güzel, eskisinden daha sağlam ve estetik inşa edilen kalıcı konutlarında yaşamaya başladılar. Kumlu ilçemizin Cumhuriyet Mahallesi'nde inşa edilen kırsal konutlarımız da on altı mahallemizi bir araya getirmesiyle birlikte Türkiye'deki ilk kırsal uydu kent olma özelliğini taşımaktadır. Bu önemli bir ifadedir. Türkiye'de ilktir ve bunu biz e, Kumlu'da şu an itibariyle inşallah gerçekleştiriyoruz. Malumlarınız üzere e, Cumhurbaşkanımızın video konferans yoluyla birlikte teşrif etmesi sonucu altı Eylül günü sekizinci kuramızı da çekmiş bulunmaktayız. sekizinci kuramız ile birlikte de toplamda sekiz bin beş yüz kırk bir kırsal afet konutumuzun hak sahibini de belirlemiş olduk.
Ben Kumlu ve diğer ilçelerimizde kalıcı konutlarına kavuşmuş tüm hak sahibi vatandaşlarımıza yeni yuvalarında güvenli ve konforlu bir yaşam diliyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun temennisinde bulunuyorum. Devletimizin güçlü ve şefkatli elinin her daim Hatay'ımızın ve Hataylı hemşerilerimin üzerinde olduğunu bir kez daha buradan ifade etmek isterim.